<laughs> Şu paraların güzelliğine bak. Zenginliğimize zenginlik kattık. Bu şehirde benden daha zengin kimse yok.
Vay be baba, gerçekten çok çalışıyorsun. Bir sürü para kazanmışsın.
Evet, gerçekten çok yoruldum. Bu paraları kazanmak kolay olmadı.
Baba bu kadar parayı nereden buldun?
Tabii ki de masum insanların paralarını çaldım.
Ne? Ama bu hırsızlık.
Ulan Ergele, sen çok konuşma. Ben olmasaydım şimdi sürünüyordunuz.
İyi de babacığım, masum insanların paralarını neden alıyorsun?
Çünkü ben zengin bir iş adamıyım. Şehirdeki bütün evleri satın aldım. Neredeyse hepsini. Bu evlerin sahipleri de evsiz kaldı.
Ama babacığım o insanlara yazık değil mi? Neden böyle bir şey yaptın?
Yazıksa yazık, bana ne? <laughs>
Baba bu yaptığın çok ayıp. İnsanlara ayıp değil mi? Yazık değil mi? O insanlar şimdi ne yapacaklar sokakta?
Ulan Ergele, sen bana karşı mı geliyorsun?
Baba lütfen bu paraları masum insanlara dağıtalım. Onlara yardım edelim.
Ulan benim paramı kimse başkasına veremez Ergele.
Senin gibi bir babam olduğu için utanıyorum, utanıyorum, tamam mı?
Ulan şuna bak, sayemde zenginlik içinde yaşıyorsunuz, bir de bana karşı geliyorsunuz.
Ben böyle zenginliğin içine tüküreyim. Zenginlik falan istemiyorum. Bu bildiğin hırsızlık.
Ulan madem öyle, madem zenginlik istemiyorsun, defol git lan bu evden, kovuyorum seni.
Vay be, gidiyorum. Demek beni evden kovuyorsun. Ben masum insanların paralarını harcayamam, tamam mı?
Ulan defol git, ne halin varsa gör Hergele, artık benim evladım değilsin.
Babamdan utanıyorum. O çok kötü birisi. Of ya, evden de kovuldum. Ne yapacağım şimdi ben ya? Nereye gideceğim? Bir daha asla o eve geri dönmem, tamam mı? Asla. O adam da benim babam falan değil artık. Beni evden kovdu bir kere. Kovdu. Of ya, karnım da kurt gibi acıktı. Şuradaki restorandan bir yiyecek isteyeyim. Belki bana yardım ederler de karnım doyar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabiliriz?
Merhabalar abi, kolay gelsin. Ben sokaklarda kalıyorum da karnım da çok acıktı.
Ee yani?
Yani şey, bana lütfen bir parça yiyecek verir misiniz? Hiç param yok.
Ulan Ergele, burası hayır kurumu mu lan? Defol git lan buradan, defol git.
Lütfen, karnım çok aç. Param olunca öderim.
Ulan burası hayır kurumu mu diyorum sana? Defol git, yiyecek falan yok sana. Pis sokak çocuğu seni.
Vay be, bir parça ekmek istedik. Canınızı mı istedik? Yazıklar olsun size be, yazıklar olsun.
Ulan ipini koparan buraya geliyor, defol.
Of ya, karnım hala çok aç. Nereden bulacağım ben yemeği? Çöpleri karıştırayım bari. İşte şurada bir çöp kutusu var. Hı, bunun içi bomboş. Hiç yiyecek yok burada. Allah kahretsin, yağmur da başladı. Ne yapacağım ben şimdi ya? Ne yapacağım? Islanıyorum. Yapacak bir şey yok. Gidecek hiçbir yerim yok. Bu yağmurun altında ıslanacağım.
Olamaz, yağmur yağıyor. Bir an önce eve gitmem lazım. Hı?
Şu bankta yatan çocuk Alperen değil mi? Alperen, Alperen ne yapıyorsun oğlum? Alperen uyan!
Hı, Efekan.
Alperen oğlum yağmurun altında neden bu bankta uyuyorsun? Evine gitsene.
Şey...
Ya Alperen siz zengin değil misiniz? Evinize gitsenize, bir sürü paranız var, bir sürü eviniz var. Ne yapıyorsun sokakta?
Ben, ben artık o evde yaşamıyorum.
Hı, nedenmiş o?
Çünkü benim babam çok kötü birisi. Ben de evi terk ettim.
Evet doğru, senin baban çok kötü birisi. Bizim bütün paramızı, evimizi, her şeyimizi aldı.
Evet, ben de bu yüzden evi terk ettim. Bir daha da asla geri dönmeyeceğim.
Vay be, ben senin bu kadar iyi yürekli bir çocuk olduğunu bilmiyordum.
Öyle işte, neyse sen git, benim gidecek bir yerim yok.
Alperen ne dersin, seninle arkadaş olalım mı? Aramızdaki buzları eritelim.
Ama, ama babam size çok kötülük yaptı.
Olsun, sen yapmadın sonuçta. Burada ıslanmana izin veremem. Gel hadi. Bizimle birlikte bizim kaldığımız yerde kal.
Ama beni aranıza alır mısınız ki?
Alırız tabii, neden almayalım? Sen iyi bir çocuksun. Gel hadi.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Baba baba bak kimi getirdim. Gördün mü, arkadaşımı getirdim.
Hı, Efekan oğlum, bu çocuğun burada ne işi var?
Baba o benim arkadaşım. Oğlum onlar yüzünden biz burada çadırda kalıyoruz.
Evet haklısınız, ne deseniz haklısınız biliyorum. Evet haklıyız, senin baban yüzünden her şeyimiz gitti. Paramız, evimiz. Şu halimize bak, bu çadırın içinde kalıyoruz. Evet haklısınız, ben de bu yüzden artık evden gitme kararı aldım.
Evet baba, o babasını terk etmiş.
Demek sen sonunda babanın nasıl biri olduğunu anlayabildin. Evet, babamın yaptıkları için ben sizden özür dilerim. Madem öyle tamam o zaman bizimle kalabilirsin.
Yaşasın be, sağ ol babacığım.
Evet, beni aranıza aldığınız için teşekkür ederim. Senin baban yüzünden artık bu çadırda kalıyoruz, bir evimiz yok. Ama istersen sen de bizimle burada kalabilirsin. Olur, kalırım. Bu iyiliğinizi asla unutmayacağım. Beni aranıza aldınız. Yağmurlu bir günde beni dışarıda bırakmadınız. Ne demek ya, olur mu öyle şey? Sonuçta kötü olan sen değilsin, senin baban.
Vay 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 vay. Demek buradasın Alperen.
Hı, baba! Yine mi sen? Ne yüzle geldin buraya? Defol git.
Demek evden kaçıp bu fakir ailesine sığındın öyle mi Alperen?
Evet, seni istemiyorum. Babam değilsin artık. Beni kovdun.
Evet, senin yüzünden evsiz kaldık, defol git.
Vay vay vay, şunlara bak, dilde pabuç gibi. Demek zengin hayatını bırakıp burada fakir ailesiyle yaşayacaksın öyle mi Alperen?
Evet, en azından burada beni seviyorlar.
Seni salak, lüks evimizi, her şeyimizi bırakıp burada mı yaşayacaksın? Gel hadi.
Hayır, gelmeyeceğim. Asla eve geri dönmeyeceğim. Seni istemiyorum. Bana bak, çocuk seni istemediğini söyledi. Duymuyor musun?
Evet git buradan, o artık bizim ailemizden.
Ee, yeter artık. Bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Zaten her şeyimizi aldın. Evimizi bile aldın. Daha ne istiyorsun? Evet, senin yüzünden çadırda yaşıyoruz. Daha ne istiyorsun bizden? Defol git artık, rahat bırak bizi.
Sizinle işim bitmedi. Bu çadırı da elinizden alacağım.
Hı, çadırımızı da mı alacaksın? Yuh!
Hayır, bu insanlar benim ailem. Onları rahat bırak baba.
Başlarım ailene. Bu çadırı yıkacağım. Görürsünüz.
Çadırımızdan uzak dur. Evet, bu çadır olmazsa sokakta kalırız. Baba yapma.
Yaptım bile. Gelin kamyoncular, yıkın şu çadırı.
Hayır durun, yapmayın, durdurun şu kepçeyi. Hayır, çadırımızı yıkacaklar, yapmayın, hayır. Hayır baba yapma, durdur. Evet, durdur, çadırımızı yıkmayın.
Siz fakirler sokakta kalacaksınız hepiniz.
Bunun bedelini ödeyeceksin, anladın mı? Bunun bedelini ödeyeceksin.
Yazıklar olsun be, ne kadar kötü birisin.
Hadi ne duruyorsunuz? Yıkın.
Hayır durun, yapmayın çadırımız. Hayır durun. Aa!
İşte bu kadar. Şimdi de kalın da görelim bakalım.
Sana yazıklar olsun be. Evimizi aldın bir şey demedik. Şimdi de çadırımızı aldın.
Evet, Allah belanı versin.
Benimle şaka olmayacağını öğrendiniz.
Bunun bedelini ödeyeceksin baba. Artık benim babam değilsin.
Sokakta kal da aklın başına gelsin Alperen.
Ölürüm de asla senin yanına geri gelmem. Çadırımızı da yıktın. Defol git şimdi.
Burada işimiz bitti. Yürüyün kepçeciler, gidiyoruz.
Hayır olamaz baba, ne yapacağız şimdi? O kötü adam çadırımızı da yıktırdı. Ne yapacağız, nerede kalacağız?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Evimiz gitti, çadırımız da gitti. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Hepsi benim yüzümden oldu. Özür dilerim. Hepsi benim suçum.
Hayır Alperen, senin bir suçun yok. Babanı sen seçmedin.
Evet Alperen, senin bir suçun yok. Baban kötü birisi. Yapacak bir şey de yok. Merak etmeyin. Babamın evine gideceğim. Bütün paralarını alacağım.
Hı, ama nasıl?
Siz bunu hak ettiniz. Bekleyin. Babamın bütün parasını size vereceğim. Ama ama bu çok tehlikeli Alperen. Baban sana zarar verebilir. O iş benden, merak etmeyin. Siz bunu hak ettiniz. Bana yardım ettiniz. Ben de size yardım edeceğim. Bir sürü para vereceğim. Burada bekleyin. Bakalım, güzel. Babam hala eve gelmemiş. İşte babamın tüm parası burada. Bu paraların hepsini alacağım. Bu paraları fakir ailesine vereceğim. Çünkü onların parası, hak ettiler bunu. İşte oldu. Babam eve geldiğinde paralarını göremeyince çok şaşıracak. İşte geldim. Söz verdiğim gibi bütün paraları getirdim. Ama burada çok fazla para var Alperen, bu ne? Evet, bunların hepsi babamın tüm parası.
Vay canına, ne kadar çok para.
Babam size kötülük yaptı. Evinizi yıktı, çadırınızı yıktı, paralarınızı aldı. Yani aslında bunlar sizin paralarınız. Evet doğru, bizden çaldığı paralar. Bu paralar sizin hakkınız. Alın, bana yardım ettiniz. Karşılığında size bunları veriyorum.
Vay canına Alperen, sen ne kadar iyi bir çocukmuşsun. Evet, biz de seni baban gibi kötü biri sanmıştık.
Meğer sen ne kadar iyi bir çocukmuşsun.
Teşekkür ederim. Yardımlarınızın karşılığı olarak lütfen bunu kabul edin. Bu paralar sizin. Doya doya harcayın.
Hayır, olamaz. Paralarım gitmiş. Paralarım, hayır.
Hadi bakalım, yemek hazır. Gelin bakalım herkes sofraya.
Of be, kurt gibi de acıkmıştım zaten. Yemekte ne var babaanne?
Efekan oğlum, bugün yemekte en sevdiğin yemeği yaptım.
Hı, en sevdiğim yemek mi? Yaşasın be, yaşasın.
Evet oğlum, bak bamya yemeği yaptım, bamya. <laughs>
Ne, bamya mı? Ya babaanne, ben bamyayı hiç sevmem ki.
Ulan şuna bak, bamya kadar boyu var, bamyayı beğenmiyor hergele.
Ya benim en sevdiğim yemek patates kızartması.
Ay olur mu öyle şey Efekancığım, ben bamya yaptım, hadi otur sofraya.
Ya yeter artık ya, yeter artık. Bamya falan yemek istemiyorum ben ya, yeter.
Efekan canım torunum, gel hadi şu sofraya gel.
Şu halime bak ya, üstüm başım yırtık pırtık, kıyafetlerim çok eski, herkes benimle dalga geçiyor.
Ay Efekan evladım, ne yapalım, fakiriz biz.
Aynen öyle, benim adım ne? Fakir, adım üstümde.
Yeter artık ya, bıktım, yemeyeceğim bamya falan, ben bu evi terk ediyorum artık, bıktım.
Vay vay vay, sen şu hergeleye bak. Defol git ha, defol git. Nereye gidebileceksin he?
Gidiyorum işte, gidiyorum, görürsünüz, daha fazla burada kalmayacağım.
Ay fakir aşkım, gitti çocuk, ne yapacağız?
Miray hayatım merak etme, nereye gidebilir ya? Gider geri gelir gece.
Ay doğru, gidecek bir yeri yok ki, akşam olunca geri döner.
Yeter be, bundan sonra bu eve hayatta dönmeyeceğim bir daha, hayatta. Gider kendi başımın çaresine bakarım sokakta, daha iyi yani, bu ne böyle be. Of ya, karnım da çok acıktı. Neyse şu çöpü karıştırayım da belki çöpten bir yiyecek falan bulurum. Of ya, sadece bu çürük eti bulabildim çöpten. Bunu da yiyemem ki, çok kötü kokuyor. En iyisi dilencilik, şurada biraz dilencilik yaparım, para kazanırım, sonra da o paralarla yemek alırım. Allah rızası için şu fakire bir yardım edin. Ekmek parası, ne olur yardım edin. Çok fakirim, günlerdir yemek yemiyorum. Lütfen yardım edin bana.
Ha, bu ne lan böyle? Yürü git lan pis dilenci. Allah versin. Yallah. <laughs>
Hı, şuna bak ya, hem para vermiyor hem de dalga geçiyor. Defol git. Abiler, ablalar, ne olur çok fakirim, yardım edin. Ne olur para verin. Hı, al işte ya, olacak iş mi bu? Şimdi de yağmur yağmaya başladı. Ne yapacağım ben, ıslanıyorum. Keşke evden gitmeseydim, hiç iyi bir fikir değil mi? Şuna bak, hem aç kaldım hem ıslanıyorum. Sokaktan kimse de geçmiyor, bana kimse yardım etmiyor.
Yağmur da çok fena yağıyor ya, bu ne böyle? Hı? Lan oradaki çocuk da kim öyle?
Hı, zengin amca ne olur yardım et. Yağmurda ıslanıyorum. Hiç param yok. Çok açım. Lütfen yardım et.
Efekan sen bu sokaklarda ne yapıyorsun yağmurun ortasında ya? Evinde olman gerekmiyor mu senin?
Hayır zengin amca, ben artık evi terk ettim. O eve bir daha asla geri dönmeyeceğim.
Vah vah vah, yazık. Gerçi senin yerinde olsam ben de o fakirlerin yanında kalmak istemezdim.
O yüzden ben de kaçtım. Kendim para kazanıp karnımı doyurmak istiyorum. Lütfen para verir misin?
Bir dakika Efekan, bir dakika. Benim şurada küçük bir işim var, hemen geliyorum, tamam mı? Sen bekle beni orada, bekle.
Ha, şuna bak, zengin amca bankamatiğe gitti. Kesin para çekip bana verecek. Allah yaşadık. Allah senden razı olsun zengin amca.
Evet tamamdır, oldu, tamamdır, hallettim işimi.
Zengin amca sağ ol be, adamsın. Bana kimse para vermemişti senden başka.
Hı, iyi de ben de para vermedim ki oğlum.
İyi ama zengin amca bankamatikten para çektin, bana vermeyecek misin?
<laughs> Yürü git lan manyak, ben dilencilere para mı veririm hiç? Ben o parayı kendim için çektim, senin için mi çektim?
Hı, ben de ne bileyim, birden para çekince bana vereceksin sandım.
<laughs> Yürü git lan, senin gibi dilencilere bir kuruş verecek param yok benim. Neyse hadi sana iyi dilenmeler Allah'ın fakiri. <laughs>
Hı, of ya, para verecek sanmıştım. Meğersem benimle dalga geçmek için durmuş. Of ya, keşke şöyle çok zengin, çok parası olan birisi beni evlat edinseydi de ben de zengin olsaydım.
Hı, ne dedin sen? Evlat edinmek mi dedin?
Hı, evet evet, zengin biri beni evlat edinse dedim.
Bana bak, seni bir şartla evlat edinirim, tamam mı?
Hı, beni evlat mı edinirsin?
Evet ama bir şartım var. İstediğim her şeyi yerine getireceksin. Ben ne dersem onu yapacaksın. Sözümden asla çıkmayacaksın. Eğer bu şartları yerine getirebilirsen seni evlat edinirim.
Zengin amca tamam, kabul ediyorum, sözünden çıkmayacağım. Ne olur beni evlat edin, evine al.
Tamam o zaman anlaştık. Bundan sonra sen artık benim çocuğumsun.
Yaşasın be, yaşasın.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim. Ama verdiğin sözü unutma. Sözümden hiç çıkmayacaksın. Söylediğim her şeyi her ne olursa olsun yerine getirmek zorundasın.
Tamam tamam zengin amca, merak etme. Sen beni evlat edin de ben senin hiç sözünden çıkmam zaten.
Tamam o zaman yürü gidiyoruz. Şu yırtık pırtık kıyafetlerle benim çocuğum olamazsın. Benim çocuğum olacaksan güzel kıyafetler giymelisin. Sana yeni kıyafetler alacağız, yürü.
Zengin amca sağ ol be, adamsın.
Ne zengin amcası oğlum. Bundan sonra bana baba diyeceksin, baba.
Hoş geldiniz efendim. Nasıl yardımcı olabilirim size? Buyurun.
Kolay gelsin. Bu benim yeni evlatlık oğlum. Onu yeni evlat edindim.
Vay canına, tebrik ederim sizi.
Kıyafetleri yırtık pırtık. Ona şöyle güzel, kaliteli, zengin kıyafetleri versene.
Tabii ki efendim, tam adresine geldiniz. Bir sürü harika, zengin kıyafetlerimiz var bizim. Gözlüklerimiz bile var.
Tamam tamam, baştan aşağıya donat. Şöyle benim oğlum olduğu belli olsun.
Orası bende, izleyin şimdi. Nasıl ama efendim, yeni verdiğim kıyafetleri beğendiniz mi? Harika bir gözlük, harika altından bir kolye, altın bir saat, dövme bile yapıştırdık.
Vay vay vay, işte şimdi benim oğlum gibi oldu.
Vay be, gerçekten çok havalı oldum şimdi babacığım. Teşekkür ederim.
Ne demek oğlum, sen artık benim oğlumsun. Hadi bakalım gidelim evimize.
İyi günler efendim, yine bekleriz.
Hadi bakalım.
Oğlum yürü gidiyoruz. Ha, o ne lan öyle? Şurada dilencilik yapan fakir mi? Ben mi yanlış görüyorum ya? <laughs>
Hı, evet fakir dedem bu.
Gel şunun yanına gidelim de biraz dalga geçelim. Lan Allah'ın fakiri, ne yapıyorsun lan sen burada? Dilencilik mi yapıyorsun? <laughs>
Hı, zengin, Efekan.
Hı hı, efekan mı? Efekan sen bu fakiri tanıyor musun?
Hı, yok babacığım, ben bunu ilk kez görüyorum, tanımıyorum.
Vay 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 Efekan, ben senin dedenim. Dedeni nasıl tanımazsın evladım?
Hı, dedem mi? Efekan bu fakir senin deden mi?
Evet zengin amca, o benim dedem.
Vay be Efekan, para için bizi sattın gittin öyle mi?
Evet, ne yapacaktı? O artık benim oğlum. Ben onu evlat edindim.
Vay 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 Efekan canım torunum, doğru mu bu?
Evet dede doğru, ben artık zengin amcanın oğluyum.
Vay be, para için bunu yaptığına inanamıyorum.
Senin gibi bir fakirle yaşayacağına benim gibi bir zengin ailesine geldi işte.
Efekan torunum, elinde ne kadar çok para var öyle. Biz çok fakiriz, ne olur para ver bize biraz, ne olur. Sen artık çok zengin olmuşsun canım torunum.
Efekan sakın bu fakire para falan vereyim deme.
Ama ama zengin amca.
Aması maması yok, sözümden çıkmayacaksın, sakın para vereyim deme.
Kusura bakma fakir dede, para veremiyorum, babam izin vermiyor.
Senin gibi hayırsız evlat olmaz olsun.
Hadi lan oradan fakir, sana iyi dilenmeler, biz gidiyoruz. Hadi Efekan bırak bu fakire, yürü biz evimize gidelim.
Vay canına, inanamıyorum zengin amca, burası bizim evimiz mi? Ben artık bu evde mi kalacağım?
Evet, burası benim evim, nasıl beğendin mi?
Çok beğendim zengin amca, çok beğendim.
Ama sen burada kalmayacaksın, sen başka bir yerde kalacaksın.
Hı, nasıl yani, kendime ait özel bir evim mi olacak?
Evet, tabii ki bizde kalmayacaksın, sana özel bir ev aldım, orada kalacaksın.
Vay canına be, yaşasın, kendi evim olacak.
İşte evin de tam şurada, senin evin burası, sen orada kalacaksın.
Hı, burada mı? Ama zengin amca, burası ev bile değil, bu bir köpek kulübesi.
Evet ve sen bu köpek kulübesinde yaşayacaksın artık. Seni evlat edindim diye benim harika lüks evimde kalabileceğini mi sandın?
Ama ama biz böyle anlaşmamıştık. Ben bu köpek kulübesinde nasıl kalayım? Köpek bile sığmaz buraya.
Bana bak, verdiğin sözleri unutma, lafımdan çıkmayacaktın, ben ne dersem onu yapacaktın. Şimdi sana bu köpek kulübesinde kalmanı söylüyorum. Benim lafımdan çıkarsan kötü olur.
Ama ama bu haksızlık, beni kullanıyorsun.
Bunlar daha hiçbir şey, gel bakalım. Şimdi beni iyi dinle, karşıdaki bankayı görüyor musun?
Evet zengin amca, görüyorum.
Şimdi o bankaya gidip bütün paraları alıp geleceksin. Anladın mı? Çabuk olacaksın, sakın yakalanma.
Nasıl yani? Senin bankadaki paralarını mı çekeyim zengin amca?
Hayır salak, benim bankada param falan yok. Gideceksin bu bankayı soyacaksın, paraları da bana getireceksin, anladın mı?
Ama ama zengin amca, bu bir suç, yakalanırsam hapse giderim.
Sen de yakalanma o zaman.
Ama ama ben böyle bir şey yapamam zengin amca.
Bana bak, ne istersen yapacağım dedin, söz verdin, yapmak zorundasın.
Doğru, tamam yapacağım.
Ben seni burada bekliyorum, bütün paraları çaldıktan sonra yanıma getir.
Hayır olamaz, paraları çaldılar. Hayır. Yardım edin, bankamızı Soydular. Kasadaki bütün parayı çaldılar, olamaz.
Hı, hayır olamaz, ne oluyor burada?
Efekan, eller yukarı, banka soyduğun için tutuklusun.
Hayır, ben soymadım bu bankayı. Olamaz, bütün polisler gelmiş, ne yapacağım ben şimdi?
<laughs> Salağa bak, yakalandı.
Arkadaşlar benim suçsuz olduğumu, her şeyi zengin amcanın yaptırdığını lütfen yorumları yazın. Ayrıca suçsuz olduğumu ispatlamak için videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Hayır, zengine suç atma, suçlu sensin.